Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz yeni Hyundai Elantra ve arkadaşlar gerçekten çok büyük bir değişim göstermiş. Bu otomobile ben gerçekten bayıldım diyebilirim. Tabii ki eksileri de var, onlardan da bahsedeceğiz ama isterseniz en güzel noktalardan birisi olan dizaynından başlayalım. Gerçekten yakışıklı bir otomobil. Burada led farlarımız mevcut ve acayip burundan inen bir dizayna sahibiz. <laughs> Yani trafikte giderken aslında burnunu çok göremiyorsunuz ama hemen alışıyorsunuz. Ve bu elit donanımda ise zaten park sensörleriniz mevcut. O yüzden herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bence ön dizaynda en eksi diyebileceğim nokta logonun biraz fazla büyük olması. Bu kadar büyük olmasına gerek yoktu arkadaşlar. Ve bence Hyundai, Peugeot gibi logosunu yenilemek isteyebilir artık. Bana sorarsanız bu birazcık eski moda kalıyor. Hani yine de otomobilin ön dizaynının gerisi gerçekten çok hoşuma gitti. Burada on yedi inç elmas kesim diyebileceğimiz o tarz jantlar mevcut. Bana sorarsanız gayet şık duruyor ve tekerlek boşluklarını gayet iyi doldurmuşlar. Benim hoşuma gitti gerçekten. Arkadaşlar bu aracın C segmenti olduğunu gerçekten bakarak anlayamazsınız. Çünkü bayağı uzun. Hani bir Civic'ten iyi bir miktar daha uzun. Hatta Passat'a ciddi yaklaşıyor. Gayet şık da aynı zamanda. Keskin detaylara önem vermiş artık Elantra. Tucson'la aynı aslında felsefeye sahip dizayn olarak. Ve bunu gerçekten gösteriyor kendisi. Ama benim bu otomobilde en çok sevdiğim yer şuradaki kanat tarzı dizaynına bahsedersek arkası. Arkası gerçekten çok yakışıklı. Benim acayip hoşuma gitti. Yani gören herkes bakıyor bu arada. Bu arabayı yaklaşık iki üç gündür geziyorum. Ve hani gören herkes bakıyor, inceliyor. <laughs> Abi içini açar mısın falan filan. Gerçekten dikkat çekiyor dizaynıyla da. İsterseniz aracın bir de bagajına gelelim. Bagajı gayet büyük. dört yüz yetmiş dört litre. Çok geniş ve stepnesi olmamasına rağmen stepne için yer var. Oraya <laughs> en az böyle bir elli litre falan daha diyebilirsiniz. İyi miktar yer var orada gerçekten. Buradan koltukları yatırabiliyorsunuz bu arada. Onun haricinde çok önemli bir şey yok bagajda. Geniş olmasının haricinde. Tabii bu uzunluktaki bu otomobilden bekliyorsunuz bu kadar aşağısı. Çünkü bayağı uzun da. Şimdi isterseniz arkasına gelelim hemen. Ön koltuk benim sürüş pozisyonumda. Ve diz mesafesi gayet yeterli. Benim boyum bir seksen yedi. Baş mesafesi o sportif tavan hattından dolayı birazcık ekside bırakıyor ama kafam yine de sığıyor yani. Herhangi bir sorun yok o konuda da. Baş mesafesini şöyle göstereyim. Yani yine de herhangi bir sorun yok. Zor olsa da sığıyor. Arkasında bir kol dayamamız da mevcut aynı zamanda. İki tane bayraklığımız da var. Ne güzel. Klima menfezlerimiz var. Yalnız bu otomobilden birazcık daha klima ayarlama da beklerdim. O keşke olsaydı. Ve nedense sürücü koltuğunun arkasında herhangi bir file yok. Yolcu koltuğunun arkasında var. Arkasında genel olarak böyle diyebilirim. Bence en beğendiğim noktalardan birisi olan önüne geçelim. Şimdi arkadaşlar aracın önüne geldiğimizde ise sizi gerçekten çok etkileyen bir dizayn karşımıza çıkıyor. Yani benim çok hoşuma gitti. Tucson'da da bu tarz bir felsefe kullanacakmış. O yüzden onu da çok merak ediyorum gerçekten. Bazıları bu direksiyonun dört kol dizaynını sevmemiş ama ben bayıldım. Böyle daha makam tarzı bir otomobilde bu tarz S-Class'larda da eskiden dört kolluydu bu arada. Bir direksiyon çok hoş oturmuş bence. Direksiyonunu kullanması bayağı kolay bu arada. Tuşlar elinize iyi oturuyor ve ayarları da iyi yapılmış.
Bu otomobilde aynı zamanda full paket tabii ki de elit donanım. Bose ses sistemi de geliyor. Ses sistemi gerçekten çok güzel. Dijital göstergelerimiz de mevcut ve Android Auto'nun da geldiği dokuz inçlik bir ekranımız var burada. Hepsi gayet iyi çalışıyor. Intuitif. Herhangi bir lag da yaşamadım açıkçası. İsterseniz böyle garip sesler de çıkarabiliyor ama hani müziğinizi dinlemektense bunu niye dinlersiniz? Biraz aradayım ben. Yani eklemek için eklemişler bana sorarsanız. Yine de hoş duruyor diyebilirim. Neden olmasın? Koyuyorlarsa bedavaya. Bir tane sunroofumuz mevcut ama yeni otomobillerdeki cam tavan sunrooflar kadar büyük değil. Hani yine de var mı? Var. Bence bu da güzel olmuş. Bu donanım paketinde beklerim ama ne de olsa fiyatı da çok ucuz değil. Ona da geleceğiz tabii ki de. Ondan sonra pratik yedek olarak iki tane bardaklığınız var burada. Bir kol dayamınız var burada. Torpido gözümüz fena değil. Şurada bir telefonunuzu koymanız için yer var. Aynı zamanda kablosuz şarj da mevcut. on iki voltluk çakmaklık çıkışı, bir U S B medya girişi, bir tane de U S B şarj girişi mevcut. Genel olarak gayet iyi diyebilirim. Pratik de güzel. Kalitesine gelirsek, kalitesi göründüğü kadar iyi mi diye sorarsanız, bana sorarsanız değil. Ama bayağı iyi gözüküyor. Kalite genel olarak da yeterli gayet. Bir şurası sert. Ama mesela buralar yumuşak. Burası da gayet güzel. Burası da güzel. Biraz aşağı indiğinizde daha sert plastiklerle karşılaşıyorsunuz ama herhangi bir çok ucuzluk durumu var diyemem. Bu sınıfta bekleyeceğimiz segmentten yani. Genel olarak gayet iyi. Atlamadan geçmeyeyim. Ee, atlamayayım. Burada aynı zamanda ambiyant ışıklarımız da mevcut. Böyle karanlık bir günde gerçekten güzel oluyor. Otomobilin iç mekanından da genel olarak bu kadar diyebilirim. Şimdi isterseniz sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz birazcık da sürüş deneyiminden bahsedelim. Kardeşim de bir süredir benimle geziyor bu otomobili. O yüzden onda iki üç diyeceği şey vardır. Bir de hani bu otomobili de insanla taşıyacaksınız. O yüzden sürücüden çok yolcuların da yorumları önemli. Ama ilk olarak ben başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu otomobilin en bana sorarsanız zayıf yönü atmosferik motora sahip olması. bir altı M P I motor, yaklaşık yüz yirmi beş beygir. Ya artık turbo motorlara göre gerçekten biraz güçsüz hissettiriyor otomobil. Yani gaza bastığınızda biraz üzülebiliyorsunuz açıkçası şu anki rakiplerine göre. Ama normal gezerken ve gezerken genel olarak otomobil gerçekten atmosferik motor sayesinde çok yumuşak ivmeleniyor ve bu güzel bir şey. Yani bir turbo otomobilden daha konforlu gidiyor aslında. Ama performansa ihtiyaç duyduğunuzda, yani ki duyabilirsiniz çünkü bu otomobil her işinizi görmeye çalışacak. O zaman biraz zayıf kalabiliyor gerçekten. Şanzımanın kendisi vesaire fena değil de keşke birazcık daha torklu ve güçlü olsaydı. Ama gezmek için genel olarak ben hissiyatını gerçekten çok sevdim. Bir tek isteyebileceğim bir şey daha olurdu. E, torsiyon süspansiyona sahip ve tümseklerden geçerken bunu biraz hissediyorsunuz. Bağımsız süspansiyon olsa onu da hallederlerdi. Ama onun haricinde gerçekten çok rahat bir otomobil. O yüzden o beni birazcık üzüyor o konuda. Direksiyon hissiyatı çok güzel, yumuşak. Zaten direksiyon kendisi de bana sorarsanız bir farklılık yaratıyor gerçekten.
Performansı da ara ivmelerde fena değil ama dediğim gibi son limitlerinde gerçekten birazcık daha turbo isterdim.
Arka pek dönmüyor gibi böyle limitlerinde. Arka pek dönmek istemiyor.
Evet. Şöyle yani yol tutuşunda büyük bir sorun yok gerçekten. Ben iki üç e, Şile yollarına da gittim. Herhangi bir sorun yaşamadım. Frenleri normal dozajlaması da gerçekten iyi ama birazcık daha güçlü olabilirlerdi belki. Dediğim gibi o limitlerde birazcık zayıf kalıyorlar. Hani tabii orada çok kullanmayacaksınız ama söylememde fayda var.
Motor hakkında bence laf ettin ama yani böyle e, sokaklarda
Laf ettim deme deme.
yani şöyle diyeyim. Turbo gücü yok dedin ya ama bence hani sokaklarda o kadar fark etmiyor yani. Bastın mı sana yine de bir iki bin devir arasında güç veriyor yeterince.
Öyle diyorsun ama yani yeni turbo motorlar da çok iyiler gerçekten artık hani. Ve mesela bir kamyon geçmem gerekti. on on beş metrelik bir kamyondu. Onu gerçekten hani karşı şeritten de birileri geliyor. Geçeyim dedim, gaza bastım. Beklentimden gerçekten daha yavaş bir otomobil karşıma çıktı ve tamamen gaza basınca bayağı bir ses çıkarıyor.
Hı.
Normalde gerçekten çok sessiz bu arada. İzolasyonu kendisi de gayet iyi. Yani otoyol hızlarında gerçekten izolasyonu iyi yapmışlar. Bir geliştirme var orada kesinlikle. Ama tamamen gaza bastığınızda motordan bayağı bir ses geliyor. Onu istemediği çok belli yani o hızları.
Ben e, yan koltukta oturan birisi olarak da benim en fazla ilgimi çeken şey ses sistemi olmuştu.
Ses sistemi gerçekten güzel.
Düşünden daha iyiydi. Hani Golf'teki Harman Kardon'u da görmüştüm. Yeni Golf'teki Harman Kardon. Açıkçası ondan pek bir farkı yok yani. Bence bu bir iltifattır.
Evet, yalnız bu da marka bir ses sistemi aslında. Bose ses sistemi var bunda. Ve bence bunun Golf'ten birazcık daha farkı, araç biraz daha büyük ve biraz daha uzun ya. Aynı zamanda önünde de daha fazla yer var. Hoparlörleri daha taktiksel, daha iyi ayarlayabilmişler. O gerçekten güzel olmuş.
Yani
Yani daha surround bir ses geliyor.
evet, ben Golf'e de bindim, buna da bindim. Açıkçası ben böyle Golf'te hani içine sıkışmışsın gibi hissettiriyor. Yani bu biraz daha böyle geniş hissettiriyor. Hem ön arka. Bir de belki derilerinin beyaz oluşundandır yani.
Evet. Ya bir de ben ilk aracı bindiğimde D segment sandım. Gerçekten D segmenti gibi bir boyutu var çünkü. Hani şaşırtıyor insanı.
Yani o biraz da beş yüz sekizin de D segmenti olduğundandır belki de. Çünkü onun da pek arkada yeri yok ama o da D segmenti sayılıyor.
Evet. Yani C segmenti bir otomobile göre arkada iyi miktar yeri var. Ama D segmenti sandığım için o beni biraz ilk başta gafil avlamıştı.
Çünkü gayet geniş yani bir C segmente göre.
Evet. Gerçekten öyle yani. Yani arada kalıyor insan bu ne segmenti diye. Şöyle genel giderken ki direksiyon hissiyatı ve yumuşaklığı güzel ama. Ha, e, <laughs> çarpışma uyarısı demin geldi önümüzde bir şey olmasına rağmen ama çarpışma uyarısı ve diğer güvenlik sistemlerinden bahsedelim. Ve aynı zamanda adaptif cruise kontrolü var ama yarı otonom seviyesinde gerçekten çok iyi çalışıyor. Ben gerçekten beğendim sistemlerini. Çarpışma uyarısı da ayarında bir sistem olmuş. Bazı otomobillerde gerçekten çok erkenden giriyor ve kullanılamaz hale geliyor. Bu otomobilde gerçekten sizin çarpacağınızı düşünüyorsa uyarıyor. Hani yine birazcık erken İstanbul trafiği standartlarına göre ama bana sorarsanız kabul edilebilir bir miktarda. Şerit takibiniz var. Yalnız şerit takip şeritten çıktığınızı düşünüyorsa sizi bayağı bir şeride sokuyor yani. Direksiyon böyleyken kendiliğinden bir anda böyle oluyor.
Hı.
Yani gerçekten agresif bir şekilde sokuyor. Ama güzel yani. Agresif dediğime bakmayın. Yerle sokuyor da hiç bu kadar direksiyonu çeviren bir sistem görmemiştim bu manada. Yine de iyi çalışıyor gerçekten bayağı.
Hoppa.
Ben çarpış uyarıları hakkında şunu sevmiyorum. Diyelim ki yani İstanbul trafiğindesin. Bayağı yakınlaşman lazım oldu ki öndeki araca. Hani durduysan bile, hani çarpmayacaksan bile durduğun halde e, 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 hani o ilerleyene kadar o ses hep devam ediyor.
Ha. Ya o park sensörleri aslında da ya işte park sensörü o kadar yanaşıyorsun ki öndeki arabaya sürekli ötmeye başlıyor ve o ötüşü hani bir tuşa basıp durduramıyorsun. Tamam ben farkındayım bu kadar yanaştığımın diyemiyorsun. Ötmeye devam ediyor. İstanbul trafiğine gerçekten birazcık yorabiliyor. Ama o her otomobilde öyle. Onun daha bir çaresi bulunamadı. Keşke bulunsa ama çünkü ben çok yaşadım onu. Hani müziğin artık arasına giriyor gerçekten.
Hı hı.
Ama otomobil genel olarak konforlu ve hani daha makam otomobil tarzı kullanacaksanız bence çok güzel olmuş. Ben gerçekten beğendim.
Bence de. Hani bir Alman'da daha fazla konfor bulabilir misin? Hani
Ya tartışılır.
tartışılır yani. Şöyle araçta hani eskisi kadar büyük bir fark yok yani. Onu en azından söyleyebilirsin hani.
Evet, büyük fark yaratmış. Yani Hyundai eskisine göre gerçekten büyük fark yaratmış kendi içinde. Benim tek düşüncem Passat ve Golf'ün bir beş T S I motorları gerçekten bundan daha randımanlı.
Hı hı.
Eğer performans arıyorsanız oraya gitmeniz gerekebilir. Ama genel olarak amacınız konforlu bir şekilde gezmek ise bence bu daha iyi bir opsiyon olabilir. Çünkü iç mekan da gerçekten daha güzel gözüküyor. Hani gözlerinize bir artı var bir kere. Bir zevk veriyor. Passat artık o kadar çok yollarda gördük ki ve zaten görmesek bile sade bir dizayna sahip. Beni birazcık artık hani biraz sıkmaya başladı diyebilirim. Ki zaten aslında bunun rakibi Passat değil ama fiyatıyla beraber bildiğiniz Passat. Bu otomobilin fiyatı elit donanımla beraber dört yüz bin T L'ye yakın. Ya bu fiyata değer mi? Şimdi piyasayı görünce, e, piyasaya göre düşünülebilir derim. Çünkü bu donanımdaki bu otomobil genel olarak zaten bu fiyat, hatta daha fazla.
Hı hı.
Yine Tucson da geldi zaten. Tucson bu donanım paketinde bundan da pahalı. Tabii o S U V ama yani S U V olması illa daha büyük, daha iyi bir araba demek değil. Onu da test edip göreceğiz bu arada. Çok merak ediyorum gerçekten Tucson'da. Ben bu fiyata düşünürüm açıkçası. Tek eksiği benim gözümde işte hani birazcık daha performanslı olsaydı keşke. Ama ondan başka gerçekten güzel bir otomobil.
Ama kardeşim şöyle bir şey var. Sen biraz hani agresif süren birisisin ya. Bence birisi normal birisi için yani gayet iyi yani gidiyor.
Ya olabilir. Yani dediğinde kesinlikle anlıyorum. O yüzden çok üstüne gitmiyor o konuda. Hele böyle bir otomobilin asıl amacı performans değildir ama hani Passat örnek veriyorum. Bu kadar konforu verebilirken aynı zamanda o kadar performans verebilince hani fiyatına göre ne aldığınla alakalı birazcık daha.
Hı hı.
Hani onu da alabiliyorsun o fiyatlara. Hani istediğin zaman performans alabiliyorsun bazı otomobillerde. Bunun da tam durumu o değil.
Passat'ın şu an sıfırı ne kadar?
Ya business modeli ki dolu değil, normal bir model üç yüz altmış mı üç yüz yetmiş bin T L mi ne? Bunun ucuz aslında yani. Ama bir beş T S I motorla gelen bu arada belirtmek isterim.
Ama tabii yani Passat'ı zaten artık kaç yıllık araç.
Evet, artık bir yenilenmesi lazım Passat'ın da. O yüzden zaten fiyatı birazcık daha uygun. Ki ülkemizde de çok satılıyor. O yüzden ona göre özel opsiyonlar ve envanterler de mevcut.
Hı hı.
Bir de onda gerçekten bu kadar donanım yok yani. Bu şu anki haliyle kesinlikle daha dolu bir otomobil.
Yani Passat'taki en büyük fark büyük ihtimalle arkadaki genişliktir yani.
Evet ya bu arada Passat'tan bahsediyoruz ama Passat D segment bu değil.
Değil.
Passat'ın evet en büyük farkı arkadaki yeri ki çocuklarınız varsa, ya bu arada şöyle söyleyeyim, çocuklarınız rahat rahat bu otomobilde de oturur. Passat'ın bildiğin arkası makam otomobili.
Yani bir doksan beş de olsa oturur arkada yani.
Oturur evet ya, o konuda gerçekten Passat iyi, ona bir şey diyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, genel olarak videodan bu kadardı. Biraz uzun sürdü sürüş kısmı ama gerçekten anlatılması gereken iki üç şey vardı bence. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz, cevaplamaya çalışırız. Ve beğendiyseniz gerçekten like atmayı unutmayın. Otomobil Gazetesi'nden iyi günler dileriz.